Hiç fark etmemiş olabilirsiniz. Ama bazı sayılar size daha bereketli bir hayatın yolunu göstermeye çalışıyor olabilir. Evet, bazı özel sayılar, evrenin bolluk, şans ve maddi kazanç kapılarını görünmeyen bir şekilde açmak istediğinde karşınıza çıkar. Bugün, sizi bolluğunuzun kilidini açabilecek ve yaşam amacınıza doğru yönlendirebilecek 7 ana sayı ile tanıştıracağım. Bu işaretleri göz ardı etmek, yıllarca süren kısıtlılık ve hayal kırıklığı döngülerine sıkışıp kalmanıza neden olabilir. Ama bu sayıların gerçek anlamını kavramak, her şeyi düşündüğünüzden çok daha hızlı değiştirebilir. Eğer evrenin zenginliğe ulaşmak için gizli kodları olduğuna inanıyorsanız, bu video tam size göre. Beğenip abone olun ve önümüzdeki birkaç saniyeye dikkat kesilin. Çünkü burada öğrenecekleriniz hayatınızdaki o büyük dönüşümün başlangıcı olabilir. Numeroloji yalnızca bir mistisizm değildir. Antik Mısır, Babil uygarlığı ve hatta Pisagor gibi filozoflar tarafından kullanılan simgesel bir dildir. Pisagor'a göre evrenin temeli sayılara dayanır. Ve dikkatle bakarsak, sayılar her yerdedir. Doğum tarihleri, tekrar eden saatler, araç plakaları, rastgele gördüğünüz numaralar. Modern numeroloji, bu tekrar eden sayıları birer frekans kodu olarak yorumlar. Bu kodlar bize kim olduğumuzu, öğrenmemiz gerekenleri ve yaklaşan olayları haber verir. Bu videoda 7 farklı ana sayıyı keşfedeceğiz. Her biri, şu anki yaşam yolculuğunuzla ilgili derin bir mesaj taşır. Bu bir kehanet değil, bu netliktir, öz farkındalıktır. Ve en önemlisi, her sayı bir davettir. Bir seçim. Evrenin size ne göstermek istediğiyle enerjinizi hizalama fırsatıdır. Başlayalım, 8 sayısı ile. Bu sayı yalnızca bolluğun ve dengenin sembolü değildir. Aynı zamanda güçlü karmik dersleri de beraberinde getirir. Ve ne yazık ki pek çok insan bunları görmezden gelir. Size şimdi ne öğretmeye çalışıyor olabilir? Detaylarına birlikte bakalım. 8. Bolluğun ve karmanın kodu. Bazı insanların parayla doğal bir ilişkisi varmış gibi görünürken, bazıları neden ne kadar çabalasa da darlık döngüsünden çıkamıyor? Bu soru sizi düşündürdü mü hiç? Numerolojide 8 sayısı, maddi başarı ve bolluğun zirve sembolüdür. Ama aynı zamanda karmik dengenin de bekçisidir. Disiplini ödüllendirir, aşırılığı ise cezalandırır. Kimseyi kayırmaz, yalnızca sizin dünyaya ne verdiğinizi yansıtır. İşte bu yüzden hayatınızda belirleyici anlarda ortaya çıkar. Ektiğinizin meyvesini almak üzeresinizdir, ister olumlu, ister olumsuz.
8 rakamının şekli tesadüf değildir. Bir sonsuzluk sembolü gibi sürekli bir döngü oluşturur. Almak ve vermek, neden ve sonuç. Bu evrensel döngüyü hatırlatır. 8 sayısını sık sık gören insanlar, bir evrensel yasayı hatırlamaları için uyarılır. Ne verirsen, onu alırsın. Düşünceler, eylemler, kararlar, hiçbir şey karşılıksız kalmaz. 8, dengenin bekçisidir. Ve çoğu kişinin fark etmediği bir nokta vardır. Bu sayı tek başına konuşmaz. Para, düşün. Para aslında hayatla kurduğun ilişkiyi yansıtır. Sorumluluğunu alıyor musun? Gerçekten çaba gösteriyor musun? Yoksa hiçbir şey ekmeden hasat bekleyenlerden misin? Gerçek yaşamda 8 sayısının enerjisini nasıl yaşarsın? O anı bilirsin. Hani yıllardır ödemeyi beklediğin bir borcu sonunda kapatırsın. Ve neredeyse aynı gün yepyeni bir iş fırsatı çıkar karşına. Ya da dürüst olmayan bir yoldan bir şeyi düzeltmeye çalışırsın. Ve her şey ters gitmeye başlar. İşte bu 8 sayısının enerjisidir. 8 numara hileleri sevmez. Kestirme yollara tepki vermez. Onun dili dürüstlüktür, özden gelen sorumluluktur. Görünmeyen bir terazi düşün, her şeyi dengede tutar. Odaklandığında, etikle hareket ettiğinde. Evren seni duyar. Fırsatlar açılır. Kaynaklar belirir. Doğru insanlar seni bulur. Bu bir sihir değildir. Bu, uyumun sonucudur. Eğer 8 sayısı bir süredir hayatında sık sık görünüyorsa, bir notta, ajandada, banka işleminde ya da özel bir tarihte. Dur ve kendine şu soruları sor. Vermek ve almak arasında enerjim dengede mi? Hedeflerim için gerçekten çalışıyor muyum? Yoksa henüz hak etmeden bir şeyleri bekliyor muyum? Finansal ve profesyonel hayatımda olanlara sahip çıkmaya hazır mıyım? Bu sorular kolay değildir ama dönüştürücüdür. Çünkü 8'in titreşimine uyumlandığında bolluk sana gelir. Ama yanında olgunluk, istikrar ve net bir amaçla birlikte gelir. Peki ya sen? 8 sayısıyla nasıl bir bağın var? Hayatında dönüm noktalarında bu sayıyı sıkça gördün mü? Para, iş veya denge ile ilgili tekrar eden örüntüler fark ettin mi 8 ile birlikte? Yorumlarda deneyimlerini yaz. Çünkü bu sadece bir paylaşım alanı değil. Aynı zamanda farkındalık egzersizi. Ve senin hikayen, başkalarının kendi işaretlerini fark etmesine yardımcı olabilir.
Sıradaki sayı, gizemli 11. Sezginin, hassasiyetin ve evrenin sessiz mesajlarının sayısı. Ama dikkat et, 11 sözlerle değil hislerle konuşur. Birazdan ne demek istediğimi anlatacağım. Sayı 11 sezgilerin sessiz sesi. Hiç içinden bir şey olacağını hissettin mi ve sonra gerçekten oldu mu? Ya da nedenini bilmeden bir karar verdin ve sonra bunun en doğru seçim olduğunu fark ettin mi? İşte bu, 11'in sesidir. Numerolojide 11 bir usta sayıdır. Yüksek sezgiyi, derin duyarlılığı ve görünmeyen bilinç alanlarına bağlılığı temsil eder. Bu sıradan bir sayı değildir, bir çağrıdır. Hayatında tekrar tekrar 11 belirmeye başladıysa, evren sana çok temel bir şeyi hatırlatmaya çalışıyordur. Sen yolu zaten biliyorsun, sadece iç sesini dinlemiyorsun. 8 nasıl fiziksel dünyada çalışıyorsa, 11 görünmeyen dünyada çalışır. 11, ruhsal mesajları taşıyan kişiyi temsil eder. Çoğu zaman mantıksal bir açıklaması olmasa bile, içsel bir misyonu vardır. Bu yüzden, 11 genellikle duygusal geçişlerde, içsel çatışmalarda veya kafa karışıklığı anlarında ortaya çıkar. Ve önemli not, eğer 11-11 gibi saatleri sık görüyorsan, plakalarda, şifrelerde, belgelerde bu sayı beliriyorsa, evren sana hafifçe dokunuyor olabilir. Duy, hisset ve hatırla demek istiyordur. Ne hissettiğine dikkat et. Cevap tam orada, içinde. Ama küçük bir ayrıntı var. 11. sayı bağırmaz, fısıldar. Eğer dış dünyanın gürültüsüyle çok meşgulsen, o ses kolayca gözden kaçar. Sanatçı Ana'nın hikayesini düşün. Yıllarca kurumsal işlerde tutunmaya çalıştı. Her seferinde hayal kırıklığı, endişe ve yönsüzlük yaşadı. Ta ki bir gün, tükenmişlik noktasına geldiğinde, her şeyi bırakıp bir haftalığına sessizliğe çekilmeye karar verdi. Plansız bir yolculuğa çıktı, tek başına. Ve işte o sessizlik anlarında. Otel odasındaki numarada, sabah kalktığı saatte, hatta biletin üzerinde. 11 sayısı tekrar tekrar karşısına çıktı. Araştırmaya başladı. Ve fark etti ki, asıl tutkusu olan sanatı uzun süredir bastırıyordu. Korkuyordu. Ama döndüğünde kendi atölyesini açtı. Bugün, hep yapmak istediği işi yaparak yaşıyor. 11'i duyması bir tesadüf değildi. Çünkü bazen 11, farkında olmasak da bize rehberlik eder. Bu sayı hayatında görünmeye başladığında, bazı yaygın işaretler olabilir.
Canlı, hatta tekrar eden rüyalar. Aniden gelen ama derin hissedilen fikirler. Bazı insanları ya da olayları düşünürken hissedilen ürpertiler. Bedeninin verdiği ince sinyaller. Bunlar, sezgisel alanının seninle iletişim kurmaya çalıştığını gösterir. Ama dikkat, 11, cesaret ister. Sezmek bir adımdır, harekete geçmek başka bir şeydir. Ve en büyük zorluk, hiçbir garanti olmadan iç sesine güvenmektir. Şimdi kendine sor. Son ne zaman sezgine kulak verdin ve bu seni iyi bir yere götürdü? Hayatının hangi alanında içten gelen bir çağrı hissediyorsun? Ama görmezden geliyorsun. Ya hep mantığınla değil de, bu kez iç sesinle ilerleseydin? Bu sorular birer tohumdur. Ve 11 sayısı, onları sulayan su gibidir. Peki ya sen? Güçlü sezgiler yaşadığın anlar oldu mu? 11 sayısının seni uyardığını hissettin mi hiç? Yorumlara yaz. Burası güvenli bir alan ve senin hikayen. Belki de başka birinin ihtiyaç duyduğu ilham olabilir. Sıradaki sayı, 17. Görünmeyen gücün sembolü. Eğer şu anda zorlu bir dönemden geçiyorsan, bu bölüm senin için. Sayı 17, kimsenin görmediği güç. Hiç öyle bir dönem yaşadın mı? Her şey üst üste geliyormuş gibi, ama bir yandan da sanki içinde daha güçlü bir taraf şekilleniyormuş gibi. İşte 17 sayısı tam da bu zamanlarda görünür. Yıkmak için değil. İçindeki gücü uyandırmak için. Belki varlığından bile haberdar olmadığın bir gücü. Numerolojide 17, sessiz direncin sayısıdır. Evet, zorlukları temsil eder. Ama bir ceza olarak değil, güçlenmenin bir parçası olarak. Zorluk getirir ama dayanıklılığın ölçüsünde ödül de getirir. Bu sayıyı sık sık görüyorsan, bu bir ruhsal hatırlatma gibidir. Zor olsa bile doğru yoldasın. 17, seni sınar ama aynı zamanda hazırlar. Daha büyük bir dönüşüm için. Maddi bir zorluk dönemi olabilir. Belki bir kalp kırıklığı. Ya da derin bir duygusal yorgunluk. Ama 17 sayısı, yalnızca zorlukla değil. Tünelin sonundaki o küçük ışıkla da birlikte gelir. Destek olan bir kişi, ilham veren bir fikir. Devam etmeni sağlayan bir tesadüf. İlginçtir ki, çoğu insan 17'nin önemini ancak fırtına geçtikten sonra fark eder.
Peki ya sen? Şu anda seni zorlayan bir şey var mı? Beklediğinden daha fazla güç isteyen bir süreç. Düşün. 17 sana ne öğretmeye çalışıyor olabilir? Aşağıya yorum olarak yaz. Şu anda karşılaştığın en büyük zorluk ne? Ve sence bu süreç seni içten nasıl dönüştürüyor? Unutma, bu yolculukta yalnız değilsin. Bazen sadece konuşmak bile içindeki gücü harekete geçirmeye yeter. Devam ediyoruz. 22 sayısı hayalleri gerçeğe dönüştürmek. Hiç öyle bir fikir geldi mi ki? Aklında çok netti, ilham doluydu. Ama onu gerçeğe dökerken bir anda tıkandın. 22 sayısı tam da bu anda gelir. Ruhsal mimarın arketipidir. Sadece vizyonu olan değil, o vizyonu gerçeğe dönüştürebilen kişi. Numerolojide 22, usta mimar olarak bilinir. Ruhsal plan ile maddi dünya arasında bir köprü kurar. Yani hayal ettiğinle gerçekte yaptığın arasındaki geçittir. 22'yi sık sık gören insanlar, sadece hayal etmekten çıkıp planlı bir şekilde inşa etmeye davet ediliyordur. Bu sayı genellikle mesleki değişim zamanlarında, projelerin başlatılmasında veya büyük hedeflerin eşiğinde belirir. Ve onunla birlikte o tanıdık iç ses gelir. Ben daha fazlası için doğdum. Somut bir örnek düşün. Yıllarca tatmin etmeyen bir işte çalışan biri. İçten gelen bir çağrıyla kendi işini kurmaya karar verir. Ama bu sadece bir hayal olarak kalmaz. Plan yapar, adımları belirler ve harekete geçer. İşte bu, 22 sayısının enerjisidir. Şimdi sana soruyorum. Hangi hayalin hala sadece zihninde yaşıyor? Onu hayata geçirmek için neyi inşa etmeye başlaman gerekiyor? Yorumlara bu ayki kişisel ya da profesyonel hedefini yaz. Birlikte niyet koyalım, çünkü yazmak bile gerçekleşmenin ilk adımıdır. Sıradaki sayı, 29 evren seni içten dönüştürdüğünde. Hiçbir anda her şeyin dağıldığını hissettin mi? Ve sonra fark ettin ki, bu aslında olması gerekendi. 29 sayısı, tam bu anlarda görünür. Yumuşak gelmez, güçlü gelir. Derin dönüşümlerin sayısıdır. İnançları, duyguları, yaşam yönünü altüst eder. Numerolojide 29, kapanış ve yeni başlangıç döngülerini temsil eder. Ama bu sıradan bir başlangıç değildir. Cesaret, inanç ve teslimiyet gerektiren bir dönüşümdür. Şöyle der. Artık eskisi gibi değilsin ve bu güzel bir şey. Bu sayı, hayatında bir şeylerin kökten değişmek üzere olduğunu haber verir. Bir ilişki, bir kariyer, bir yaşam tarzı. Bazen hepsi birden ve beraberinde gelir.
Rahatsızlık, şüphe, belirsizlik. Ama unutma, tam da o karanlığın içinde tohumlar filizlenir. 29 şunu öğretir. Dönüşmek, görünmeyene güvenmektir. Ve bazen her şeyin hemen anlamlı olması gerekmez. Netlik geçişten sonra gelir. Basit bir benzetme. Tırtıl, tamamen çözülmeden kelebeğe dönüşemez. İşte 29 sayısı, o koza halidir. Eğer 29 sayısı hayatında sıkça belirmeye başladıysa, bir dakika dur ve kendine sor. İçimde ne değişmek istiyor, ben direniyor olsam bile? Hayatımın hangi kısmı ölmeli ki yeni bir şey doğabilsin? Şimdi aşağıya yaz. Bugün kendinde ya da hayatında neyi dönüştürmek isterdin? Bir alışkanlık, bir düşünce, bir durum olabilir. Yazmak, bu sürecin ilk adımıdır. Sayı 88 uyumlu zenginliğin kodu. Hiç düşündün mü neden bazı insanlar bolluk içinde kolayca yaşarken bazıları sürekli para peşinde koşar ama hep bir eksiklik hissiyle? 88 sayısı net bir cevap verir. Gerçek bolluk, zihin ve ruh hizalandığında gelir. Numerolojide 88, çifte bolluk sayısıdır. Maddi başarı, istikrar ve zafer enerjisi taşır. Ama bu sadece duygusal temel sağlam olduğunda mümkündür. Sanki bir zenginlik akışının şifresi gibidir. Ama her zenginlik değil, değerlerine, özüne ve yaşam amacına saygılı olan bir zenginlik. Eğer 88'i sık sık görüyorsan bu güçlü bir işarettir. Enerjini parayla hizalama zamanın geldi. Bu da parayı bir yük ya da düşman olarak görmekten vazgeçip, onu bir özgürlük ve genişleme enerjisi olarak görmeye başlamak demektir. 88 genelde büyük bir başarının eşiğindeyken görünür. Bir terfi, mali bir dönüşüm, yeni gelir kaynağı. Ama aynı zamanda bir testtir. Bu bolluğu sürdürebilecek misin? Düşünsene, birinin bir anda büyük para kazanıp sonra hepsini kaybetmesini. Çünkü içinde hala yetersizlik inançları taşıyordur. 88, dışsal bolluktan önce içsel yapı ister. Şimdi düşün. Senin para ile ilişkin nasıl? Zenginleşince suçluluk mu hissediyorsun? Ya da derinlerde daha fazlasını hak etmediğine mi inanıyorsun? Yorumlara yaz. Bugünkü en önemli finansal hedefin nedir? Net ol, ismini koy. Biçim ver. Çünkü 88 belirsiz dileklere değil, net niyetlere yanıt verir.
Sayı 44 sessiz koruyucu. Hiç açıklayamadığın bir şekilde daha büyük bir güç tarafından korunuyormuşsun gibi hissettin mi? 44 sayısı işte bu koruyucu enerjinin sembolüdür. İstikrarı, yapıyı ve ruhsal korumayı temsil eder. Evrenin seni görünmeyen bir kalkanla sardığı andır bu. Hayatında önemli adımlar atmak üzeresindir. Ama bunu sürdürecek içsel dengeye ihtiyacın vardır. Ve işte tam o anda 44 belirir. Numerolojide 44 bir usta sayıdır. Zaten yapı ve uzun vadeli inşayla bağlantılı olan 4 ün gücünü ikiye katlar. Çift göründüğünde şu mesajı verir. Yoluna devam et, yalnız değilsin. Genellikle büyük bir şeyi inşa etmek üzereyken görünür. Yeni bir iş, yeni bir aile, yeni bir kimlik. Ama bununla birlikte korkular, şüpheler ve bunun altından kalkabilir miyim duygusu da gelir. Ve işte o zaman 44 sana şunu hatırlatmak için gelir. Sen bunun için yeterlisin. Destek. Bazen bu destek insanlarla gelir, bazen tesadüflerle, İnce mesajlarla ya da hatta rüyalarla. 44 sayısı, bir şeyi kalıcı hale getirmeye hazır olan ama hala güvene ihtiyaç duyan birinin sayısıdır. Zemin sağlam. Eğer 44 sayısını sıkça görüyorsan, derin bir nefes al ve kendine sor. Hayatımın hangi alanında daha fazla istikrara ihtiyacım var? Her şeyi tek başıma taşımaya mı çalışıyorum? Yoksa çevremdeki güçlere biraz daha güvenebilir miyim? Şimdi yorumlara yaz. Hayatının hangi alanında daha fazla denge ve koruma istiyorsun? Bu duygusal, maddi, ailevi ya da ruhsal olabilir. Bu yorum sadece bir iç dökme değil, aynı zamanda bir niyet beyanıdır. Ve unutma, evren, netliğe destekle karşılık verir. Artık 7 kutsal sayının ardındaki gizli anlamları biliyorsun. Sana, hayatının bu anına ve evrenin sana fısıldamak istediği şeylere dair mesajlar taşıyan sayılar. 8 Karmik denge çağrısı ve sorumlulukla gelen bolluk. 11 içinde çoktan taşıdığın sessiz sezgi sesi. 17 Zorlukların seni nasıl güçlü biri haline getirdiğini hatırlatır. 22 Hayalleri gerçeğe dönüştüren eylem ve yapı çağrısı. 29 Karanlıkta bile seni hakikate dönüştüren çağrı. 88 Ruhunla uyumlu, temeli sağlam bolluk kodu. 44 Görünmeyen koruyucun, ihtiyacın olduğunda sana destek olan güç. Ama en önemlisi şu. Bu sayılar senin hayatını belirlemez, sadece gücünün nerede olduğunu gösterir.
Şimdi seni dinlemek istiyorum. Bu sayılardan hangisi şu anda seni en çok etkiledi? Bugün sana en çok dokunan mesaj hangisiydi? Aşağıya yaz. Senin cevabın, belki de bir başkasının aradığı netliğin tetikleyicisi olacak. Eğer bu mesajlar sana ilham verdiyse, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Bu videoyu, bu sözleri duyması gereken bir dostunla paylaş. Senin buradaki varlığın ve etkileşimin, bu alanı canlı tutan şey. Ve böylece daha fazla insan bu mesajlara ulaşabiliyor. Sonraki videolarda ayın ortaya çıkaracağı yeni sayı ve titreşimleri birlikte keşfedeceğiz. Her zaman gerçek bir bağ ve amaç netliğiyle. Burada olduğun için teşekkür ederim. Ve unutma. Evren her zaman seninle konuşur. Yeter ki sessizlik ve dikkatle dinle.